Aşağı indir biraz.
Aha aldı. Aldı aldı. Aldı.
Aldım. Aldım, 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 aldım. Hey yavrum benim be. Hey yavrum benim be.
Süper.
Çak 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 çak.
Çok iyi. Tebrikler abi. Helal helal.
Tam şurada vurdu bak.
Orki yine orki. Evet arkadaşlar, yakala bırak yapıyoruz. Tekrardan.
Ve beklenen gün geldi. Bugün gala gecemiz var. Yarışmamız yarın sabah 6'da başlayacak. Biz de geldik, hazırlıklarımızı yaptık. Teknemizin tonozunu bağladık. Gördüğünüz gibi Salman Av teknemizle yarışmaya katılıyor olacağız. Diğer tarafta yine bizim Salman logolu bir tekneyle katılan ekibimiz olacak. Son derece güzel bir ortam. Herkes gayet enerjik, mutlu, neşeli. Güzel bir organizasyon olacak. Hazırlıklar yapıldı. Birazdan gala gecesi olacak. Sonrasında da eğlenceler başlayacak. Yarın sabah da yarışmamız başlayacak. Şimdiden yarışmaya katılan herkese de buradan başarılar diliyoruz.
Aynı zamanda sponsorumuz Koray Bey. Koray Bey, GTB'ye vermeyelim bence. Bence dükkanda olduğu kadar vardır.
Alma alma.
Hayır Sarıbaş.
Abi bir görüntü verelim.
Uca yanaş. Canlı livarını aç.
Numarasını abi. 15 tamam.
8 numaralı tekne Avcıoğlu.
Abi günaydın.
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 Günün şampiyonuyla, günün şampiyonlarıyla konuşuyorsun şu an.
Salman ekibi hazır.
<laughs>
Ve işte yarışmamız başlıyor. Hazırız. Ekibimiz gayet genç ve dinamik. Bu yarışma bizim olacak inşallah. Çok inançlıyız, çok iddialıyız. Güzel hazırlandık. Merayı biliyoruz, noktaları biliyoruz. Az sonra yarışmamızı başlatıyoruz. Bizi takipte kalın.
Şimdi dalgaya bak. Bak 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 bak, görüyor musun? Devrilecek bak. Bak oraya. Kardeşim. Şimdi geçen senenin balığını alan Kumluca yarışmasında bizi en büyük balıkta ikinci yapan GT Bio'muzla atışlara başlıyoruz.
Kaptanım rast gelsin.
Rastgele. Bakın şimdi nasıl balığı alıyorum, seyredin. Niye? Çünkü GT Bio var. Ve bir şey söyleyeceğim. Şortumu da çeker misin kardeşim?
Turuncu şort.
Turuncu şort. Bu çok önemli. Bu avda en önemli şey turuncu şort.
Unutmayın, şifre Gelidonya.
Aynen. Balık aldığımızda hemen kamerayı o şekilde açacağız.
Yarışmanın ilk günündeyiz. İlk defa altımızı suya indirdik. Yem olarak GTB Roller Shot 165 deniyorum. Seyit de Kalamus Kit 175 indirdi. Bakalım nasibimizde neler olacak. Merakla bekliyoruz. Ersin de hazırlık aşamasında FG düğümünü atıyor şu an. PR mı atıyorsun? PR düğüm atıyormuş, affedersiniz. PR düğüm atıyormuş.
Ne getirdin?
O Jigger 2001 Game Type B663.
Şeye doğru gideceğiz işte.
Kara Öztaş yazan yere mi?
Onun bir tık yukarısına çıkarız.
Tamam yeter, topla artık. Böyle. Aynen abi. Böyle git sen şu anda. Bak buraya da konum atmışım ben. Demek ki burada da balık yazdı. Balık yazdırmasam ben konum atmam çünkü.
Kaç metredeyiz?
120. İri yapar.
Yükseldi balık, tekrardan aşağı indi. Silikonumuzu bir daha deneyeceğiz. Altımızda da balık var şu anda. Balık da silikonla birlikte şu anda aşağı indi. İkisi de aşağı iniyor şu anda. Silikonla birlikte iniyorlar. Bak ekranda göster. Aynen. Bir daha deneyeceğim. Çünkü tekrardan balık giriyor aşağıya. Hatta yükseliyor balık şu anda. Balık tekrardan yükseliyor. Balık dibe iniyor, çıkıyor, iniyor, çıkıyor şu anda. Alacağız, o balığı alacağız.
O bizde.
O balık bizde. Almamız lazım.
Gitti balık.
Gitti. Ersin abi görüyor musun? Bak benim şeyle iniyor. Çıkıyor.
Geri çıkıyor.
Aynen iniyor çıkıyor ama gitti. Baktı bu salaklar dedi beni tutamıyor.
<laughs>
Gitti. Bu meradan çok ümitliyim. Geçen sene de bu meradan balık aldım. Bu sene de alacağım. İnanıyorum. Olmaz mı?
Jig mi atıyorsun?
Yo, GTB abi öyle yaparken çok kuzu aldım öyle ya. Vallahi deli manyak atlıyor öyle hızlı yapınca. Harika. Başka asist var mıydı abi?
Hazır mı?
Hazırda.
Vardı.
Hayır yoksa yapıvereceğim iki tane de.
Yok vardı. Yanlış görmediysem vardı.
Orayı da yakalım. Nasıl olmuş kardeşim?
Eline sağlık abi.
Ateş.
Şimdi yemimizi indirip hazır balıkla yazarken nasibimizi bir zorlayalım. Slow jig makinalarında da çıkrık makineler tercih ediyoruz ve tetikli keskin kamışlar tercih ediyoruz. Şu anki kombinimizde Daiwa Saltiga Slow Jig makinesi ve Shimano Game Type J Jig modeli kamış ile avlanacağız. Makinenin kullanımını da anlatacak olursak yemimizi şurada görmüş olduğunuz mandal yardımıyla indiriyoruz. Bunu aşağı doğru çektiğimizde yemimiz inmeye başlayacak şuradan.
Aşağı ineceğim.
Şimdi burada yeme daha güzel aksiyon verebilmek için, daha düzgün aksiyon verebilmek için önce iki kısa aksiyon veriyoruz ve sonrasında bir uzun aksiyon veriyoruz. Bunu da yaklaşık dibe indirdikten sonra 20-25 metre yüksekliğe kadar devam ettiriyoruz. Daha sonrasında eğer vuruş alamadıysak tekrar dibi taramak için yemi dibe indirmemiz gerekiyor. Çünkü genelde taş balıkları adı üstünde taşta yattıkları için onları kandırabileceğimiz mesafede dipten 25 metre yukarıya kadar oluyor. Dolayısıyla orta ve üst mesafeleri çok da taramamıza gerek yok. Bir 20-25 metre çıkarttıktan sonra eğer vuruş alamadıysak tekrardan dibe indiriyoruz yemi. Oğlum.
Aha aldı. Aldı aldı. Aldı.
Aldım.
Şey de söyle abi.
Aldım, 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 aldım.
Gelidonya.
Gelidonya. Anam, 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 anam.
Süpersin.
Aldım.
Abi şifreyi tekrardan söyler misin Koray abi?
Şifre Gelidonya.
Tamam, telefonla da çekelim.
Oğlum çok iyi basıyor lan.
Bravo Koray abi.
Tamam, bassın abi. Sakin, yavaş yavaş, acele etme. Arkadaşlar çok büyük bir balık bindirdik.
Gerçekten büyük bir balık. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Orkinos.
Koray abi helal.
Çok güzel orkinos. Kuyruğundan anladım.
Çıkartamıyorum ki.
Yavaş yavaş abi, acele etme. Acele etme Koray abi. Çok büyük balık. Acele etme. Olta değiştirmek yok biliyorsun.
Biliyorum.
Şş, balıklara bak, aşağıdaki balıklara bak. Aşağıdaki balıklara bak.
Var mı sen dersin bir şey?
Yok, ben takımı topladım.
Sen abi sen sakin.
Ben sakinim.
O sende. Koray abi.
Kore'ye balık
Artık onun başka bir şansı var mı Koray abi?
büyük bir ihtimalle aşağı doğru iniyor senin balığın.
O balığın başka bir şansı yok Koray abi.
Bak Koray abinin balık o abi.
Evet.
Ekranda gözüküyor bu arada. Helal be Koray abim.
Ne oldu la, bıraktın mı?
Hayır, yüzeye yüzeye olabilir.
Sana geliyor, sana geliyor.
Hızlı hızlı sar abi. Gitmez gitmez o.
Sana geliyor, o gitmez bir daha.
Orkinos, Orkinos. Çok büyük bir orkinos o.
Hadi oğlum.
Hocam.
Hadi oğlum. Haydi.
Koray abi. Arkaya gelebilir misin? Arkaya geç abi.
Seyit, sen tekneyi çevirebiliyorsan sen tekneyi.
Abi ben tekneyi çeviremem. Koray abi dikkat et. Bak. O balık çok iri bir balık.
Evet, daha iyi oldu böyle.
Acele etme abi.
O bizde artık abi.
Aynen, acele etme. Yavaş yavaş alırız. Açıyorum köpek. Ben
Kuzu olabilir misin? Sen kuzu gibi.
sanmıyorum abi. Kuzu gibi de ama yürüdü belki, bilmiyorum. Göreceğiz şimdi geldiğinde. Eğer kuzuyu da çok iri. Ekranı çeksene abi.
Yoruldum lan.
Abi şeyine, kasana yaslayabilirsin.
Abi yapacak bir şey yok.
Bir dakika.
Biz alamıyoruz, o yüzden kusura bakma.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Kendin dövüşmek zorundasın balığınla.
Öyle olmalı zaten ya.
Kamışı kasağına yasla istersen daha rahat hareket edebilirsin.
Orki orki.
Gördün mü balığı?
Yok görmedim de orki abi. Kafa atışından anladım. Ben gördüm, parladı. Orkinos. Geldi.
Yazılı mı?
Orkinos ha. Devasa bir orkinos. Parlayışı aynen orkinos. Dikkat et abi, tekneye geldiğinde çıldıracak.
Döne döne geliyor. Aynen.
Akıç bakıç hazır değil mi? Allah. Dur.
Seyit Döş.
Heyecanlandım. Geldi.
Aa, devasa bir balık.
Yavaş abi dur, ben şey yapacağım.
Geldi kardeş.
Akıcı alacağım, onu alamam elle.
Aynen. Güzel bir yazılı.
Sen şunu al. Şunu al kanka. Bak şimdi.
GoPro dikkat et o tarafa.
Bak şimdi.
Lider değil şu an.
Tamam.
Lider değil.
Gel abi.
Aldık.
Çekin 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 çekin.
Ey yavrum benim be! Ey yavrum benim be!
Süper.
Çak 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 çak.
Bravo.
Şöyle göstersene videoda. Al abi. Tut bunu.
Dikkat et.
Tutamıyorum lan. Taşıyamıyorum, kol gitti.
<laughs> Şöyle tut. Çok iyi. Tebrikler abi.
Abi eline sağlık. <laughs>
Of Hamit çok yoruldum be.
Anlata anlata tuttum be abi.
Telefondan kimse çekiyor muydu ya?
Ben çektim.
Çektin mi?
Full çektim telefondan abi. O zaman şöyle alalım. Balığı da.
Seyit
Açsana. Heh. Buyur abi.
16 06 16 mıydı?
Aynen 16.06 abi.
Şifre.
Tamam. Oraya jig.
Evet, kayıttayım.
Tamam abi. Ölç abi.
Evet, balığımızı aldık. Çok güzel bir yazılı orkinos aldık. Şurada ölçüsüne de bakacak olursak 80 santimden biraz fazla.
Kaç santim abi?
Kaç abi?
83 84.
80.
84 santim balığın uzunluğu.
Aynen.
84-85 santim civarında. Yemimiz de jig.
Hadi bakalım, rast gelsin.
Adamsın adam.
Eline koluna sağlık abi. Buraya da gel.
Seyit, bunları sen gönderirsin hadi.
Gönderirim, airdrop'la atarım sana. Şunu bir yerine koyalım.
Hala birinci olabiliriz.
Evet, şansımız var daha ya. Daha da bir şey söyleyeyim mi?
Hala birinci olabiliriz.
Sen balığı bindirdiğinde aşağı ekranı bir geri döndürsene be.
Evet.
Hep yazılı mıydı acaba?
Hayır. O bence kuzular da geldi arkasına.
Şurada bak, indirdik.
Helal helal.
Tam şurada vurdu bak.
Orada bir yerde vurdu aynen.
Şurada vurdu.
Balığı biraz kafasını bana doğru. Ha. Süper. Aşağı indir biraz. Tamam. Bekle buraya abi. Çok güzel. Tekrardan bir fotoğraf daha alıyorum. Son. Tamam.
Turn my life around. Turn my life around. Turn my life around. Turn my life around.
Turn my life around. Turn my life around. Wow. Turn my life around.
Çok güzel bir koya geldik. Şöyle bir alsana etrafı bir. Demir attık, yemek yiyeceğiz. Küçük bir tane kalamar gördüm şurada. Sadece böyle bir video çekeceğiz, oynayacağız ve geri salacağız. Vazgeçtim. Geliyor. Geliyor. Çok küçük olduğu için hamle yapmıyor ama
Dikkatini çekti.
dikkatini çekiyor.
Merak etti, bakıyor sürekli bu ne diye takip ediyor. Ama hiç hamle yapmaya yanaşmıyor.
Evet Koray abi, nasıl hissediyorsun abi?
Mutlu.
<laughs>
Yani slow jig anlatırken video esnasında balığın binmesi ve son dakikaya kadar güzel bir mücadele yaşatması gerçekten çok keyifli oldu.
Benim şey gözüküyor abi bak.
Şimdi videonun editlenip nasıl bir şey çıkacağını çok merak ediyorum.
İniyor gibi abi. He? Baksana bir. Bir şey de var gibi ama.
Gerçekten güzel bir slow jig avı anlatımı videosu oldu. Yani uygulamalı, hem nasıl bir yem tercih edeceğini anlattık, hem aksiyonun nasıl vereceğini anlatırken balık bindirdik. Çok keyifli oldu. Çok çok da heyecanlıydı yani.
Eline sağlık vallahi.
<laughs>
<laughs> Kocaman balık da abi.
Evet, balık yordu, mahvetti beni ya.
Yordu mu abi, yoruyor mu o kadar büyük balık?
Antrenmansızız. Hırpaladı biraz beni ama mücadeleyi kazanan biz olduk.
Kaç geldi? 8. Sen de bak. Kim? Ona bakalım. 7.8. Tekne numarası. Tekne numarası abi. 55. 7.8. 7.8 çarpı 2. 15. 5. Onyx mi? 21 Sineri Suni yemle yakalanmış 9. Evet.
İkinci Kumluca balık yakalama yarışmasının ilk gününde günümüzü sonlandırıyoruz. Bugün Sonya Lina teknesiyle beraber avımızı yaptık. İlk gün yarışımıza katıldık ve günü çok güzel 8 kiloluk bir yazılı orkinosla taçlandırdık. Yaklaşık 5-6 dakikalık mücadele sonucunda tekneye alabildik balığımızı. Çok beklemediğimiz bir anda sürpriz bir balık oldu bizim için ve çok da keyifli oldu. Büyük balık kategorisinde de bence bu yarışma için dereceye girebilecek büyüklükte bir balık. O yüzden sonuçları biz de çok merak ediyor olacağız ve sizlerle beraber takip edeceğiz sonuçları. Yarın ikinci günümüz olacak. Sabahtan yarışımız başlayacak. Yarın 2'ye kadar yarış devam edecek. Bakalım burada da ne gibi sonuçlar çıkartabileceğiz. Merakla bekliyoruz. Yarışmamızın ikinci günündeyiz. Bugün çıkış serbest. Belli bir saat yok. Biz de ancak gelebildik. Saat 8 oldu. Yorulmuşuz dünden. Artık saat 2'ye kadar nasibimizi arayacağız. Hava daha serin bugün. Bakalım nasıl olacak. Su sakin, ortam güzel. En iyi şekilde yarışmayı sonlandırmaya çalışacağız. Çok keyifli bir iki gün oldu bizim için. Bakalım bundan sonrasında da neler yapabileceğiz. Hep birlikte merakla bekliyoruz.
Salman Av ekibi.
Hangileri abi? Onlar değişiklik yok ki. Bunlar Ne yapsana abi?
Bir poşete koyalım öyle.
Hayır hayır, sen bunu arkaya at, ben sonra şey yapacağım. Nasıl makine? Abi kuzuma ya.
Ne la o?
Çok küçük. Yakala bırak yapalım bari.
Ne o? Palaz mı?
Ne bak ya küçücük şey orkinos. Orki gene orki. Evet arkadaşlar, yakala bırak yapıyoruz. Tekrardan. Paşa. Oradayız ya. Hemen buraya. Ama balonlara da benziyor gibi ya. Hadi neyse çekelim. Gel abi. O az balon gibi.
Adrasan mıydı bugün şifresi?
Yok, suluğa da.
Sulu adam mıydı?
Aç abi videoyu da. Evet arkadaşlar, büyük balık Finike. Şifre Suluada balığımızı aldık. Bakalım ne geliyor.
Yalnız Mr. Slow'un ikinci balığı oldu ha, mavi rengi.
Evet.
Nasıl Seyit, ne var sence?
Ya devasa bir balon. Ya da bilmiyorum. Arada kafa atıyor çünkü. Balon.
İri balon yapar.
Gong gong gong.
Hadi.
Görüyor musun dişleri?
Evet.
Seyit.
Sularımızın korkulu rüyası ya.
Bir öyle tutar mısın? Acıkmıştır balık.
Oo.
Ne yaptın? Bakayım mı? Bir daha ısırt abi.
Ben de göreyim. Şöyle
Göreceksin de.
Üstüne üstüne gidiyor.
Dur.
İkinci Kumluca Büyük Balık Yarışması'nda dostlarımız birincilik kazandı. Bu mutluluğu biz de onlarla birlikte paylaşıyoruz. Şimdi en büyük balık, en çok balık skorunda birinciliği alan takımın kaptanı Muhammed. Muhammed, tebrik ediyorum kardeşim.
Evet Koray Bey, buyurun. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Muhammed Demirhan yine bir ilke imzayı attı.
Arkadaşlar bekleyin, daha balıkların hepsi çıkmadı. Maşallah yer gök balık.
Ve yarışmanın sonuna geldik. Şimdi ödül törenleri başladı. Dereceye giren yarışmacıların ödülleri takdim ediliyor. Kazasız belasız çok güzel bir etkinlik oldu. Yarışmayı düzenleyen bütün organizatörlere buradan sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Seneye tekrardan bu yarışmada sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.